Ah sigaramı içene kadar kıyma koy demeyin koymam. Saat kaç mı?
Abi sana ne koy diyeceğiz biz? Kıyma koymazsın, onu koymazsın, bunu koymazsın. Ne koyacaksın abi sen?
Şu an inan bütün koyun yerlerim ağrıdı.
Baba birazdan başka bir şey koyuverme de.
Onu da koymam. Spor yap, spor yap, bütün vücudun ağrıdı dedin ya.
Heh.
Şu an her yerim ağrıdı.
Ya. Ağrıyacak ama hamlıktan dolayı ağrıyor. Ben sana söyleyeyim.
Benim karı da kusisi ince ince kesiyorlar. Çok çıksın diye.
Ne alakası ya?
Çok alakası ya.
Ya orada inceliyor, burada mı genişliyor? Burada ince başlıyor, burada kalınlıyor ama.
Abla sen e, kesebildiğin kadar in- şey, küçük kes çünkü gerçi büyük kes ya adam öyle bir koyuyor ki yani şey yapamıyoruz, kapatamıyoruz.
Ben şuradan kalın.
Kanlı gideydiniz. Ah ah. Benim yapan bacanağım nerede acaba? Telefonuna da ulaşamıyorum kavatın.
Allah Allah.
Yeni bir hattı mattı vardı onu mu kullanıyor bilmiyorum ki. O şimdi demiştir bunca olay oldu beni hiç aramadı.
Aynen. Nerede sizin dayanışma şeyiniz abi ruhu? Ha?
Kardeş herife ulaşılmıyor ben ne yapayım?
Bir şekilde ulaşacaksın abi. Adam öldü mü kaldı mı? İnsan merak eder diyecek.
Arasaymış oğlum. Ben böyle böyle bir bok yedim ne yapayım diye. <laughs> Ben ona taktik veririm.
Ya. Oğlum niye böyle bir şeyi tek başına yapıyorsun?
Ha, Tak.
Bana niye haber vermedin ya?
Şş, taktik uzmanı ya. Yemin ediyorum. Bundan sonra taktikleri ben senden almaya geleceğim. Ben sana söyleyeyim.
Gelemediğinizde telefon açın 7-24 hizmet veririm ben.
Tamam süper ya. Abi Allah bana nasıl bir enişte vermiş ya.
Ha, bu sefer kesemedim adam. Her şeyi dağıttım. Sıradan gidemiyor.
Kesti kesti. Naz yapıyor şey. O aletin ismi neyse.
Aa bak şu en son kalanları öyle sarın. Benim koyduğum kıymayı anca kapatıyor.
Lan
<laughs>
Hayır. Evet. Oley bitti.
Kıyma orada ya.
yeter mi abla o kıyma?
Nazan onu ondan bir tane daha çıkarttı.
Artar bile.
<laughs> Ondan bir tane daha çıkarttı.
Lan ne oldu kıymayı kim koyuyor? Sen koymuyor musun kıymayı?
Sigaram bitsin geliyorum.
Sigaramın dumanı sen.
Al ilk kıymayı ben koyayım.
Hadi bakalım.
O iki taneyi daha oğlum.
Bak. Bak Nazan oğlum bu.
Kara gözlerini.
Ben hayatta almazdım onu işte. Koyar geçerdim öyle.
Ya bu kıyma kolay konuyormuş.
Günaydın. <laughs> O yüzden yetiştim size.
Öbürküsü şeydi ya.
Ya kolay koyul koyuluyormuş. Adam doldura doldura koydu kolay koyuluyor diye.
Öbürküsü tek çekimli ya konuluyor.
Bu çabuk geliyor lan.
Aynen. Evet şuradan başlayalım. Ya Allah bismillah. İtinayla e, mantı yapılır.
Koyulur.
<laughs> Sonra evlerden sipariş alınıp e, teslim edilir. Kar, kargo, kargocumuz e, Emin Sakallı.
Aslında bu yapılabilir ha. Bu yapılır. Harbiden yapılır. Millet evde mantı yapıp satıyor.
Onu söyledim işte ya.
Abi sana sana diyorum.
Marketlere bile veriyorlar vallahi.
Abi işte ben karavan hayatına geçince bak ciddi diyorum.
E karavanda bunu yapamazsın da.
Sen görsen var ya ben. Sana video çekip çekip atacağım. Bana oradan 5 kilo mantı diye bana benden sipariş istersin. Telefonla.
İsteriz canım.
Kargoya verir gönderirim.
Yetişemediğin yerde telefon aç biz buradan yapıp sana göndeririz.
<laughs>
Sonra seninkileri almazlar kıyması az diye.
Baba sen buradan yapıp bana gö- göndereceğim falan filan diyorsun. İki kişi. Bensiz. Yapıp göndereceğim.
Sen tek nasıl yapacaksın?
Abi karavan hayatında çok zamanım olacak. Yavaş yavaş yaparım.
Ne lan iki kişi kaçta başladınız?
Dört. Bu geçiyordu.
Beşe gelirken falan başladık.
Aynen.
Kaç tane hamur vardı abla?
Dokuz.
Dokuz tane hamur vardı.
Her yerim ağrıdı lan.
Hamlıktan hamlıktan. Git iki spor yap gel.
Hayır anlıktan. Arada bir mantı yapsam <laughs> böyle olmayacak.
Mantı yap. Hamlığın geçer. Al sana spor. Ama şimdi iş yerini ne arıyordur biliyor musun abla? Baksana abi evde mantılar bilmem neler. Adam boş durduğu yok. İş yerinde en azından iki nefes alıyor. <laughs> En azından iş yerinde bir çay paydosu, bir yemek molası <laughs> vardı adamın.
Ay iki kıyma koydu biz. Daha sabahtan beri bak uğraşıyoruz. Ben hem açtım, kestim, kapattım.
Şimdi pişireceksin.
Evet. Son servis halinde göreceğiz.
Evet. Abla bunun yanına bir de <clears throat> ne gider? Yeşillik gitmez değil mi bunun yanında?
Yok, bunun yanında genelde salça falan gitmez ya.
Sanki çorba falan yapardım.
Abla masayı mı çevirsek acaba ne yapsak?
Niye?
Neyse, o zaman
Ha, şeyin için diyorsun.
Ters ters kaldık ya.
Ha, dur dur dur.
İtinayla mantı yapılır. Mantılarımız el emeği, göz nuru. Tamamen doğal. Kendi besili kıyma, kıyma kendi besili hayvanlarımızdan.
Şey, kurbandan kalma.
Kurbanda seçtiğimiz, itinayla seçtiğimiz ineklerden,
Boğadan.
boğanın e, şeyinden, löp et tarafından çekilmiş kıy, <laughs> tek çekilmiş kıy,
Tek çekilmiş. Kuşbaşı niyetinde.
kıymayla bol bol.
Ünal kafan yarım çıkıyor videoda. Kolay gelsin. Hazır olunca haber verin.
Gel gel gel.
Gel gel nereye gidiyorsun?
Ne geleceğim lan her yerim ağrıdı gidin ya.
Ya gel şuraya az kaldı şuraya gel.
Hadi bitti az kaldı ya.
E koyuyorsun işte sen.
Tamam da ben başlayacağım sarmaya.
Ya ellerimi sabunladım be.
Bir daha sabunlarsın ne olacak? Sabun
Oldu anasını satayım. Gıtlık var.
Her şeyi bol bol koyuyorum da sabuna gelince bu kıtlık var.
Ya çık çık.
Geç geç.
Bensiz bir şey yapamıyorum. Ver. İlla ben geleceğim koyacağım.
Baba sen koymazsan olmuyor be.
Hoşuna gitti herhalde. He?
Elinin eli elinin
Ne?
Şey,
ayarı elinin ayarı yok ama olsun. Sen koy.
Sen canın ne zaman isterse gel yanıma ben koyarım.
Tövbe estağfurullah.
Baba koyulacak bir şey bulduğumuz zaman ben sana haber veririm.
E ne yapayım Nazan sensiz olmuyor diyor. Ulan var ya bir dedim tuvaletten <laughs> çıkmazdım aslında. Bahaneyle gittim elimi falan <laughs> sabunladım. Dedim tamam.
Ulan adamın tuvaletini bile yaptırmadık. Rahat bırakmadık adamı.
Ben bilerek gittim oraya ki Nazan dedim çıkana kadar halleder ama.
Duramadım.
Baba sonlara geldik. Şimdi niye pes ediyorsun sen? Şunu sonlara oynuyoruz ya.
Oğlum işte
Kaç? 9 tane 9 tane ha- hamur yapmışız burada. Mantı yapmışız 9 tane hamurda.
geri kalanını da siz yapın diye. Bunda yok al.
Geri kalanı, sonu kalanı falan diye bir şey yok abi. Anca beraber kanca beraber.
Bensiz başladınız sizden.
Sen yap yapamıyorum diye mızıktın gittin.
İşte.
Ne olacaktı?
Ne demek ne olacak?
Hı.
Biz nasıl yapıyoruz? Hünerlerini sergileyecektin.
Korkuyorum bu ama <laughs> bu kıyma bana yetmeyecek diye.
Senin e, ilk etapta çalışacağın departmanı şey yapamadık. E, tam kestiremedik.
Kestiremedik.
So- sonradan
Nerede değerlendireceğiz diye düşündük düşündük.
sonradan aklımıza geldi.
Sonradan dediniz ki bu adam iyi koyar.
Bu adam yapsa yapsa ne yapar?
Koyma işini yapar.
Anca hamur anca hamurun üstüne kıyma koyar.
<laughs> Tek anladım.
Yani bu adama koyma ile alakalı bir şey söyledim bu adam yapıyor abi.
Doğru adrestesiniz şu an. Şu an çok doğru adrestesiniz.
Bu adama mantı bük demeyeceksin. Bu adama kıyma koy diyeceksin. Yani içerisinde koyma kelimesi geçecek.
Kıyma koy demene gerek yok. Koy demen yeterli. Kıymayı söylemene gerek yok yani.
<laughs> Koy dediğin zaman biraz sakıncalı oluyor baba. Yani orada bir şey belirtmemiz lazım.
Yapacak bir şey yok. Ya o anki atmosferde ne koyulması gerekiyorsa onu koyarım ben.
Ha.
Kıyma ise kıyma. Patatesse patates, salata ise salata. Siz bana koy deyin. Gerisini ben hallederim. Yani bir şey belirtmenize gerek yok kıyma mıyma diye. Her türlü koyulur.
Bak kıymayı hazırla dedi ablam sana. Hazırlamam bilmem ne falan filan e, falan af afra tafra yapıyordun.
Ama bak hazırladım.
İçe, içerisine karabiber koy deyince <laughs> kalktın kalktın kıymayı hazırladın.
Peki koyacağım şu an.
Vay. Abi demek ki herkesin herkesi cezbeden bir kelime var abla.
Evet. Tabii ki.
Önemli olan o altın kelimeyi bulmak lazım.
Onu bulabilmeniz.
Tamam ben akşam ben akşam oturacağım Emin çay koy diyeceğim.
Çay koydu, o koyar.
Aynen.
Çay yaptı yapmaz.
Bak kayınço öğrendi beni.
Ben vay çözdüm tamam ben de artık bundan evet olayı çözdük.
Çözdüm abla. Anladın mı? Olayı çöz abla.
Tamam bundan sonra rahatım.
Emin'in Emin'in şifresini çözdük abla.
Çok rahat ol bence.
Ş- Şifreyi çözdük abla tamam.
Tamam.
Emin, hayatım.
Koyun mu?
Emin'in nikahı dur bir tamamını söyleyeyim.
Öyle bir geldin ki hani koy der gibi geldim. Ben de direkt sordum yani.
Emin hayatım dışarı çöpü koyar mısın?
Koyulacak çöp var mı burada?
Bakmamız lazım.
Niye?
Çöp var mı diye.
Koymak için neyine bakacağız?
Yoksa neyini koyacağım?
Boş bidonu koyup gelecek.
Bir kere bir kovaya atıp gelmişti.
Ya.
Çöpe at dedim. O da götürmüş kovayla beraber konteynere atmış gelmiş.
At demeyeceğim. <laughs> Yanlış demişsin.
Diyorum ki kova nerede? E, at dedin ya sen diyor. Dedim kovayı da mı at dedim sana?
At dersen adam atar abi. Adam haklı. Adamı adamı çözememişsin abla bak.
Ben yanlış bir şey yapmam. 9 yıllık eşim.
Kaç? <laughs> 9 yıllık eşini çözememişsin. Ama bu mantı sayesinde çözdük abla artık.
Her şeyde bir hayır vardır.
Aynen.
Aynen bu karantina vesilesiyle dışarı çıkma yasağı.
Kara bu 9 hmm, karantina böyle devam ederse sen 9 yıldır benimle keşfedemediğin birçok şeyi keşfedebilirsin. Ben sana söyleyeyim.
Abi de,
Bak kayınço iki günde keşfetti.
abi demek ki bize böyle bir şey lazımmış. İnsanların birbir evde kalıp birbirini
Birbirine koyması lazım.
Tövbe estağfurullah.
iyi tanıması lazımmış
Lazımmış diyelim.
Ha.
e, diyelim. Aa,
Yani siz beni koyuşumla tanıdınız bugün. Niyeyse.
Sen boş ver reis. O işlere benim babam bakıyor. O koyma işleri babamdan sonra. Ben- <laughs> Sen
Bir şey diyecektim ama.
sen mantıya e, kıyma koy yeter.
Aynen. Aha da koydum bitti. Ya kıyma da bitti, mantı da bitti. Bende de zaten enerji bitti.
Tamam baba sen de daha koyacak hal kalmadıysa sen gidebilirsin.
Aynen. Biraz daha devam edersek bana koyacaklar.
Şu an.
Rahat ol baba burada sana kimse koymaz.
Var mı Nazan koyulacak bir şey daha? Anam.
Var abi. Var.
Getir.
Tepsiye mantı koyulacak.
Koyayım kayınço tepsiye mantıyı koyayım.
Onu da koy baba.
Anam!
Hadi bakalım.
Şu küçüklere de koyayım mı?
Yok.
Küçüklere koyma abi.
Yazık günah.
O- <laughs> Küçükler öyle kalsın. Masum. Abi adama vur diyoruz öldürüyor. Şuraya bak ya. Şunun büyüklüğüne bak ya. Resmen şey oldu. Neydi onun ismi?
İyi gel.
Hünger oldu.
Ulan, ulan mantı yap, yaptım size. Daha ne istiyorsunuz lan?
Hünger mi yaptım? Mantı mı yaptık? Anlamadım ki.
Kayseriler bile böyle mantı yapamaz.
Aynen baba. Kayseri mantısına hiç benzemedi.
Tepsi mi istiyorsunuz şimdi siz?
Tepsiye kıyma şey mantı.
Arkadaş bakıyorum da kusura bakmayın da götünüzü yaydınız kalkmak bilmiyorsunuz oradan.
Aa neden acaba?
Ne, aa, neden acaba? İşte ben de onu söylüyorum. Neden acaba?
Boş oturuyoruz ya.
Rey,
Acaba neden?
reis buradan kalkıp oturmak da bir mesele yani. Baksana şuraya.
Ulan ben şeytan gibi oradan oraya oradan oraya zıplatıyorsunuz ya beni.
Abi senin spora ihtiyacın var. Spor babında şey yapıyor sana.
Ya yemişim sporunu da. Geberdim anasını satarım sporunu. Bunu tencereye mi koyayım karı?
Spor,
Hangisini?
spor iyidir Emir.
He?
Yok şunun üstüne boşalt.
Damdan dama adamımız yakındır eyvahı. Oğlum kıymayı al kıymayı kıymayı lan.
Ulan alıyoruz işte görüyor musun? Bak burada da var.
Niye bölüyorsun?
Abi kocaman hangisine ne koyacağımı şaşırdım ya. Doldurmuşsun anasını. Koy dedik öldürdün kardeşim ya. Ama enişte senin sayende var ya harbiden bol kıymalı bir mantı yiyeceğiz ya. Harbiden var ya.
İnan ki bak ilk yaptığınız poşetten yapmayın.
Ya ilk yaptığım poşet onu da o kadar az değildi.
Azdı Nazan ben gördüm sen koyamadın ona.
Abi şimdi bir bayanın koymasıyla bir erkeğin koyması farklı oluyor. Sen iyi koydun ben sana söyleyeyim.
Yani. Ama benim karım olarak iyi koyması lazım yani. Yalnız ben bunu alırken birbirine hep yapıştırıyorum.
Önce onları baba ayırman lazım tek tek.
Ayırdım.
Ondan sonra poşetin içine koyman lazım.
Şuna dök.
Ha işte olan var ya. Ondan da onu aktarayım. Ver.
Yok onları karıştıracağım zaten.
Baba işte kiminin
Ayıracağım ya tekrardan. Hepsi onda kalmayacak. Poşetleyeceğim.
He.
Öbür türlü de çıkartacağım.
reis işte görüyor musun? Kiminin kafası böyle şeylere çalışıyor.
Bunu kaldırayım mı şimdi dolaba?
Hayır kaldırma onları ayıracağım. O bir poşet o.
Çıkartayım mı dolabı da?
Evet evet.
Bunu buzluğa koymayacağım mı?
Koyma.
Son yaptığını.
Onları hep ayrı küçük poşetlere ayrı, dengeli ayarlayacağım.
Al abi tamam. Hiçbir şey anlatmanıza gerek yok. Öbür poşeti de veriyorum.
Tamam şunu koy sadece buzluğa.
Neyi?
Şunu.
Az önce onu dedim. Onu koymayacağım mı dedim. Koyma dedim.
Şunu diyorsun zannettim.
Allah'ım sen büyüksün yarabbim ya. Söyledim ama
Baba sen koy. Sen hiçbir şeye karışma.
koyuyorum da aklınız başınızdan gidiyor. Söylüyorum bunu mu koyacağım diye. <laughs> Yok diyor.
Baba sağlam koyuyorsun.
<laughs>
Akıl bırakmadın bizde.
Onu fark ettim. Ben sana diyorum bunu koyacağım mı? Yok diyor. O zaman al ben gidiyorum diyorum. Bunu koyacaktın ya diyor.
Ablamın da bir şifresi var baba. O şifreyi çözmemiz lazım.
Bundan sonra az bir şey un serpiştirsene kanka.
Evet.
Ver ver sen ver. Ver kanka ver. Buna az bir şey un serpiştir yapış yapış olmaya başladı. Heh. Hey maşallah.
Bol keseden. Biz bol koyuyoruz biliyorsun.
Aynen. Koyun kardeşim. Koymaktan kimseye zarar gelmez. Koyun.
Evet abi yine aynen. Yine 17 dakikada işi çözmüşüz. Yardım edeyim sana. Gel mantıya gel.
Şu hamuru da at. Küçük hamuru da at.
Aa, bitti valla.
Allah bu mantıyı var ya bir yiyen bir de yemeyen pişman olur ben sana söyleyeyim.
Aynen. Nazan yaparken üstüne yoğurdu sulandırma. Bir de salçalı sos yap.
Bütün mantılarımızı görelim.
Duydun mu?
Yap mantı şov yap. Mantı partisi.
Aha.
Yok yere düşen yok.
Düştü ama şey, onun içine düştü. Aynen.
Bayağı bir
Ey yavrum ey be.
bayağı bir çıkıyor lan.
Nerede diğer poşetler?
Ama var ya.
Diğer poşetler nerede? Oba.
Bak donmuş gördün mü? Ya. Oo.
Yok abla.
Daha
Bak takır takır. Baksana takır. Bozulmuyor abla. Takır takır şey yapıyor. Don, sadece donmuş.
Açılıyor işte.
Şimdi o küçük poşet şeylerin to- torbası nerede?
Arkanda. Şeyde altta. Dur Ünal, ben ellerimi bir sabunlayayım.
Şöyle bir harmanlayalım.
Geç abi.
Benim işim bitmiştir.
Geç. Sağ ol, var ol. Kıymaları koyduğun için. Abla hiçbirine bir şey olmuyor ya.
Yok yok olmadı da. Şu en alta üstü oturmuş ya.
Ya soğuktan yapışmış galiba. Yani şeyde dolapta.
Vay inan. Bir sürü mantımız oldu.
Abla sen ne diyorsun be? Hepsi de var ya bol bol etli.
Aynen.
Bol kıymalı.
Benim şöyle şöyle raflar boş ya. Şöyle şöyle koyayım.
Aynen abla.
Yatırmayın. Şöyle şöyle. Böyle koyarsak lap diye kalıyor. Şöyle koyarsak şey yapmaz.
Aynen abla sen şimdi biliyorsun.
Şunu bak.
Var mı başka bir şey?
Tamam. Ben şunları direkt aşağı atayım. Yemekliğimizi ayırdık zaten. Bir tane de burada var.
Ama sağ ol, var ol.
2, 4, Şurası bayağı o iki poşet bir poşetten fazla şu, şu kadardan fazla şu. Yani şey da fazlasını buraya ayırdık ki daha fazla çıkardı.
Bu ayarları kim bilir sen bilirsin.
Aynen. Şunları ben atayım aşağıya.
Evin reisi olarak al.
Beş poşet.
Oh maşallah maşallah. Hadi bakalım.
Evet mahsullerimizi dökelim. Vay be.
Elimize kolumuza sağlık.
Aynen.
Bir daha mantı açacağınız zaman bana haber verin ben gelirim.
Tamam sen tası tarak topla gel.
Yardıma. Mantı böyle açılır mantı. Ya böyle yapılır.